Efendim bugün çok çok önemli bir video çekmeye karar verdim. Çünkü geçen hafta bir konu yaşadık. Yaşadığımız konu bir hem dostum olan hem de çok sevdiğim bir müşterim olan doktor bir hanım. Bir uzman branşında. Çok da severim kendisini. Kızı için ev kiralamak istiyor. Kızı da kendi işinde çalışan, artık tabii annesinden ayrı yaşamak isteyen bir genç hanım. Ve diyor ki işte ev kiralık ev yok ya. Ben arıyorum bir yandan, işte çevreye haber saldım artık, yani emlak uzmanı, gayrimenkul uzmanı olarak, danışmanı olarak aramıyorum ben. Yani kendime ev arar gibi arıyorum, alıp ona gönderiyorum ilanları. Çünkü diğer emlakçı arkadaşlar paylaşmıyorlar. Yani diyorlar ki 30 bin lira da alsam, 50 bin lira da alsam hepsini ben alayım, paylaşmayayım. Başka bir gayrimenkul danışmanının müşterisine bu evi kiralamayayım. Kendi müşterim gelsin, ben kiralayayım. İşte 30 bin, 50 bin neyse evin kirası, konutun kirası, hepsini ben alayım. Öyle bir meblağdan bahsetmiyoruz. Bizim bütçemiz işte bu İstanbul'daki ortalama kira fiyatları oranında, yani 10 bin lira civarında. Hani 8-9 bin liraya da bulursak o bile iyi olacak. Neyse bana bir mesaj atmış, bir ilan bulmuş. Bölgeyi de söyleyeyim, Suadiye'de. Çok da cici bir ev. Hatta mobilyalı ve hatta mobilyalar da yeni. Gıcır gıcır. Yani belki birkaç ay yaşanmış ya da yaşanmamış. Diyor ki Fügen ne yapayım, böyle bir fiyat var. Fiyat da tam hatırlamıyorum, 9.000 9.500 lira civarında, sahil tarafında, Bağdat Caddesi'nin sahil kesiminde, yeşilliğe yakın, denize yakın. Manzarası deniz değil ama yürüme mesafesinde. Gerçekten çok güzel. Yani ben de gördüm, dedim ki biz bunu nasıl görmedik? Hani her zaman check ediyoruz bölgede neler var neler yok diye. Yani herhalde çıkıp bir gün olmuş olmamış, yani yeni çıkmış ilanlara. Ve diyor ki gerçek midir bu? <laughs> Dedim ki bilmiyorum gerçek midir, bir bakalım gerçek midir? Ama biz telefon ettiğimizde beyefendi işte kiralanmak üzere olduğunu söyledi. Kesinlikle şey yapmıyor, yani diyor ki işte opsiyonlu şu anda, eğer işte bir buçuk gün var, eğer kiralamazsa aday, o zaman size dönerim ben. Tamam, mantıklı olabilir. Bu arada ben dedim ki mal sahibinin, yani ilandan sen de ara, hani doktorsun ya dedim, belki doktora kız <laughs> vermek, ev vermek daha kolay olur. Hani kendin de söyle, hani ben direkt ben kiralayacağım kızım için ve şartlarım da bu. Yani ben burada çalışıyorum, işte muayenehanem burası, ben buyum şuyum. Belki dedim hani öteki taraf daha hızlı cevap verirse en azından ikinci aday sen olursun. Hani biz aramış bulunduk ama bence sen kendin de ara dedim. Neyse aramış.
Adam da yaklaşık bir yarım saat sonra falan dönmüş. Demiş ki öteki aday, bakın dikkat edin, öteki adaydan vazgeçtim ben. Çünkü onun işte 2 tane köpeği varmış. Ben köpeği olduğunu bilmiyordum. İki köpeği olan bir kişiye ben işte mobilyalı evimi kiralamam. Olabilir mi? Olabilir. Tamam dedim. Benden dedi hemen dedi şey istiyor dedi. Depozito ve işte bir aylık kira peşin. Yani ne kadar istiyor dedim yani hemen hepsini. Hani kapora da değil. Kapora değil nasıl olacak dedim. Kendisi Kayseri'de yaşıyormuş. Kayseri'ye yeni tayin olmuş bir askeri kurumda herhalde memur statüsünde yeni tayin olmuş oraya. O yüzden buradaki evinde oturamamış. Karı koca oraya gitmişler Kayseri'ye ve buradaki evlerini de kiraya vermek istiyorlarmış. Şimdi senaryonun bir tarafı mantıklı gibi gelmekle beraber birdenbire bu kadar yani işte biz aradığımız gün pazartesiydi. Çarşamba günü Kayseri'den gelip kontratı yapıp dönecekmiş. Tamam dedim, o zaman bir kapora verelim. Yani ne bileyim işte 9.000 liraysa ev, 1.000 lira, 2.000 lira bir kapora verelim, 3.000 lira ya da maksimum. Geri kalanını da dedim hepsini çarşamba günü kontrat kira sözleşmesi imzalandığında karşılıklı işte ev görülme, eve giremedik, evin anahtarı yok, evi göremedik. Fakat öyle bir kapış kapış gidiyor ki biz evi göremedik. Diyor ki çarşamba geldiğinizde evi görürsünüz, tamam. Kira kontratını yaparız, tamam. Sonra da ben dönerim, anahtarı da size veririm. Okey ama neden şimdiden bir sürü şey ödüyoruz? Yani baktığınız zaman nereden baksanız 9.000 lira kira istiyor. 9.000 lira da hemen depozito istiyor. Hatta 18.000 depozito istiyordu da iki kira 9.000 de olur demiş. Geri kalanını çarşamba günü geldiğimde alırım demiş. Dedim ki yani bu kadar yüksek bir bedel dedim tanımadığım bir adama hemen tak diye göndermek çok da mantıklı değil. Çünkü daha evi görmedik. Evin onun olup olmadığını bilmiyoruz. Kimliği bilmiyoruz. Adamın soyadını bilmiyoruz. Bir tek adı var. Soyadı yok. Dedim ki kimliğini yollasın. Kimliğini bir fotoğrafını çekip yollasın. Bir de tapuyu yollasın. Bakalım uyuşuyor mu kimlikle tapu, değil mi? Ondan sonra hatta ondan sonra tamam dedim 9'da ödeyelim. Ama kimliği o bile tehlikeli de. Hani ben acaba göndersin diye söyledim. Hani göndersin en azından emin olalım. Hiç olmazsa göndereceğimiz 3-4 bin lira bile yanmasın. Neyse göndermiyor. Soyad soramıyor. Bir de sertmiş. Çok sertmiş telefonda.
Böyle işte tuttun tuttun tutmadın sen bilirsin, benim işte paramı gönder ama ben belgeleri göndermiyorum. Kardeşim tapu yok. Bakın lütfen uzaktan ev kiralarken, çünkü çocuklarınız başka şehirlere okumaya gidiyor. Siz tayin oluyorsunuz, gitmeden önce evi tutayım diyorsunuz. Eşyaları ona göre taşıyayım diyorsunuz. Ya da ben aman evi zor buldum, tam istediğim fiyat, ben bu kadar cazip bir fiyatı bir daha bulamam kirayı deyip hemen koşa koşa tutmaya kalkıyorsunuz. Ama en azından o şehirde bir tanıdığınız varsa gidip görsün. Göremiyorsa da lütfen para falan yollamayın. Yani ben oraya tabii yerim yakın, hem evim yakın hem ofisim yakın. Oraya birini gönderdim. Oranın görevlisiyle konuşturdum. Yok yani öyle bir adam yok o apartmanda. Şimdi ben olmasam, bu kadıncağız da böyle benim gibi uyaran belki biri olmasa, bakın doktor olmasına rağmen böyle bir ev bir daha bulamam psikolojisiyle, ya Fügen acaba işte kızdırmasak mı adamı? Dedim ki neyini kızdırmayacağız ya? Ne yapıyoruz? Yani en fazla evini kiralıyoruz. Bunda kızacak kızmayacak bir şey yok. O bizden nasıl para istiyor? Biz de ondan belgeleri istemek hakkımız değil mi? O yüzden lütfen başka bir şehirde, görmediğiniz bir yerde, görmediğiniz bir evi kiralarken belge isteyin. Hatta o belgeler gelse bile eğer mümkünse o şehirde yaşayan bir arkadaşınızdan, bir dostunuzdan, bir yakınınızdan rica edin. Gidip orayı bir kontrol etsin. Sahiden böyle biri yaşıyor mu? O binanın yapan müteahhiti tanıyordum ben. Müteahhitin asistanını aradım. Asistanından rica ettim. Dedim ki bu böyle birine bu katta oturuyor mu? Çünkü burada mesajlar geliyor. Böyle biri oturuyor mu bu katta, bu binada, hatta binada? Baktı, yok öyle biri. Peki dedim böyle birine satış yaptınız mı? Yok öyle biri. Görevliye dedim böyle biri var mı? Yok öyle biri. Şimdi ben bunların hepsini çek ettirip döndüm. Aman dedim gözünü seveyim. Engelle. Olayı bitir. Çünkü adam bir süre sonra diyecek ki tamam 9 olmasın da 3 olsun. Şimdi düşünün bir gün içinde 9 kişiye 10 kişiye kesinlikle her birinden 1000 lira alsa bile ilanı 2 gün tutsa, günlerden pazartesi çarşamba geleceğim deyip pazartesi ve salı orayı kiralamaya devam etse, 2 günde 20-30 bin lira parayı alıp cebine koyar. Minimumdan bahsediyorum. Bir de bunun maksimumunu düşünüyorum. Her birinden 9-18 falan aldığını, 4-5 kişiye kiraladığını, inanılmaz bir dolandırıcılık. Lütfen siz siz olun. Tabii ben kiralatmadım.
Yani böyle bir şey yaşadığımız için de insanın asabı bozuluyor. Ama en azından farkına vardık. Siz siz olun. Dediklerimi unutmayın. Tapuyla kimlik belgesinin lütfen check edin, kontrol edin. Birbirlerine aynı isimler mi, kiraya verme yetkisi var mı yok mu? Bakın, orayı satmış olabilir ve sattıktan sonra hala kiralamaya devam ediyor olabilir. O yüzden orayı bir görün. Arada emlakçı olsa da, gayrimenkul danışmanı olsa da siz görmediğiniz evi lütfen kiralamayın. Elinizden geleni yapın. Oranın o kişiye ait olduğunu öğrenebilmek için apartmandan check edin, yöneticiyle görüşün. Ne olursa olsun orada kim oturuyor? Bazen içinde kiracı olan evi bile kiralayabilirler. Uzaktan bu işleri yapmak çok da kolay değil. Evet, ilanlara, istediğiniz ilanı bakın girebilirsiniz. Hele sahibinden olup da kurumda değilseniz, ben şimdi açtım. Hiçbir kuruma üye değilim. Kişiyim. Bunu hepiniz yapabilirsiniz. Girebilirsiniz. Oraya istediğiniz fotoğrafları koyabilirsiniz. Ondan sonra da hadi bakalım kiralık. Hadi bakalım gelsin kaporalar. Lütfen dikkat edin. Kendinize de iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Kötülüklerden uzak olalım inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.